Merhaba arkadaşlar, Mucize Yumak YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere görmüş olduğunuz çok kolay bir e, bere modeli anlatımı yapacağım. E, dediğim gibi çok kolay. İki renk ipim var. dört milim tığ kullandım. E, benim ipim bebe yünü değildi arkadaşlar. Şöyle elimde olan iplerimi kullandım. E, bebe yünü olmadığı için biraz böyle çok e, lastik kısmı açılma yapmadı. E, dediğim gibi esneme yapmadı çok arkadaşlar. O yüzden e, iki buçuk üç yaşlarına göre örmüş oldum. Videoda dört beş altı yaşa da olur diye e, söylemiştim. Ama sizler bir iki sıra fazla yaparsanız, eksik yaparsanız bir yaşındaki çocuğa olur eksik yaparsanız, fazla yaparsanız dört beş altı, daha fazla yaparsanız büyüklere göre de olabilir. Çok kolay. Santimini söylüyorum, sıra sayısını söylüyorum. Ona göre yapıyorsunuz. E, bebe yünü kullanacaksınız. Eğer bebe yünlerini kullanacaksanız onlar bir tık daha ince oluyor. üç milim tığ kullanın. E, ölçülerini dediğim gibi e, vereceğim zaten video içinde. Sıra sayısını da toplam vereceğim. E, muhtemelen e, ölçerek yapsanız en garanti yol bu oluyor. E, çok soruluyor çünkü hemen video, e, bere paylaşımı bunda bulunduğum, bulunduğum zaman. Yani bunun bir şeyi yok arkadaşlar. Ölçerek yaptığınız zaman en garanti yol o oluyor. Ama elimden geldiğince ölçüleri hemen vereceğim. Dediğim gibi benim ipim elimde kalan iplerdi. Marka o yüzden veremiyorum. Şöyle çok kolay. Sadece trabzan işiyle bu işi bitiriyoruz. Hemen yapımını anlatıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hemen turuncu ipimi alıp başlıyorum. Önce şöyle sabitliyorum ipimi. Sonra da zincir çekimine başlıyorum. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bu şekilde kırk beş tane zincir çekeceğim arkadaşlar. Zincirimi çekip hemen dönüyorum. kırk beş tane zincirimi çektim arkadaşlar. Şimdi ben bu kırk beş santimi ölçeceğim. Çünkü sizin ipinizin kalınlığına, inceliğine göre değişecek. Santim verirsem çok daha e, yerinde bir çalışma olur. Şöyle çektiğim zincir yirmi beş santim tam. yirmi beş yirmi altı santim.
Evet, yirmi altı santim oldu. kırk beş zincirim benim yirmi altı santime denk geldi. Yani sizler de yirmi altı santimlik bir zincir çekin. Çünkü ipiniz ince mi kalın mı bilemediğim için, ben de tam bir marka veremediğim için yirmi altı santimlik bir zincir çektik. Üzerine aldım. bir, iki, üç, dört. Dördüncüye batırıp trabzanımı yaptım. Üzerine aldım. İkili trabzan yapıyoruz bu arada. Hemen yanındakine battım. İkili trabzan neydi? Tığımda üç tane ilmek var. Önce ilk ikisini çekiyoruz. Sonra diğer ikisini çekiyoruz. Üzerine aldım. Önce ilk ikisini, sonra diğer ikisini. Bu şekilde hızlıca örüp sonuna kadar geliyorum. Evet arkadaşlar, kırk beş zincirle başlamıştım. yirmi altı santim ediyordu bu. Şu ilk döndüğümüz, yani burası zincir kısmı aslında. Burayı da say-, sayıyoruz. Burayı da sayıyoruz. üç, altı, öyle on, on dört, on sekiz, yirmi iki, yirmi altı, otuz, otuz yedi tane trabzan yapıyorum. Burada da altı tane kalıyor. Şimdi normal ikili trabzanımı yaptım. Şimdi burada altı tane kaldığı zaman sık iğneye geçiyorum. Bu altılık kısım sık iğnelik kısmımız olacak bizim. Bu sondaki altılık kısım her seferinde giderken de gelirken de sık iğnelik bölüm olacak. Şimdi ben iki sırada bir değiştireceğim ipimi. O yüzden bir zincirle yukarı çıkıyorum. Çeviriyorum. Burada o çizgilerin oluşabilmesi için normalde şuraya batıyoruz hemen. Burada ikisini almıyoruz. Şu kısmı alıyoruz. O çizginin oluşabilmesi için burayı almamız gerekiyor. Bu altılı kısmı örüp normal trabzan kısmına geçiyorum. Hemen sayıyorum. iki, dört, altı. Şimdi trabzan kısmına geçtim. Aynı şekilde bu kısmı alıyoruz. Ve trabzanımı örmeye devam ediyorum. Şimdi ip değişim kısmını göstereceğim. Sonuna kadar geldiğimde. Bakın. Burası hep böyle olacak. Şimdi hızlıca son kısma geleyim. Orada beyaz ipime geçeyim. Bakın çizgiler bu şekilde oluşuyor.
İki sıramı ördüm arkadaşlar. İki sırada bir yaparsanız, yani en az iki sırada bir yaparsanız ipinizi kesmek zorunda kalmazsınız. Ama tek sıra tek sıra tek e, renk yaparsanız, yani bir sıra başka renk, bir sıra başka renk, şurada biraz sıkıntı yaşayabilirsiniz. Karışıklık olabilir. Dönüşlerde ipiniz çok fazla e, artacaktır. Yani kesmek zorunda kalacaksınız. İki sırada bir farklı renk yaparsanız, illa hani benim gibi turuncu beyaz turuncu beyaz değil. En azından gel git yaparsanız ipinizi çok daha rahat saklayabilirsiniz. Haberiniz olsun. Şimdi ben hemen beyaz rengimi alıyorum. Şöyle geçiriyorum ve sıkıyorum. bir, iki, gevşek bir, iki zincir çekiyorum. Şöyle arkadan da ipimi yürüteceğim. Yani saklayacağım. Şimdi şu kısımda şurayı alıyoruz. Yani ilk hemen ilk boşluk değil. Şu. Çünkü böyle hiza, hizaladığımız vakit bakın bu trabzan bu trabzanın üstüne denk, denk gelecek. Eğer buraya batarsam buraya çiftlemiş olurum, sayı değişir. Her trabzanın üstüne denk gelecek. Beyaz kısmı da bu şekilde trabzanları öreceğim. Aynı şekilde hep bu kısımları alıyoruz. Bu değil. Sadece gerideki kısmı. Şimdi yukarıya geçiş kısmını da gösterdim zaten. Artık ipi de değiştirdik. Bu şekilde git gel yapa yapa arkadaşlar sayısını ve e, santimini yine belirteceğim. Yine buraya geldiğimde aynı şekilde hep geriden geriden sayılarınıza dikkat edin. Bu kısım otuz yedi olacak. Benim ölçülerimden bahsediyorum. Sizler büyütüp küçültebilirsiniz. Bu kısım altı tane sık iğne olacak. Bu şekilde istediğim sayıya ve ölçüye gelene kadar devam edeceğim. Bakın çizgiler de oluşuyor böylelikle. Üstte kısmı, geçiş kısmını, renk kısmını gösterdim zaten. Bu şekilde bakın. Bir de beyazı git gel yapayım. Şu rengi nasıl geçiş yapacağız tekrar onu göstereyim. Göstermek istediğim bir nokta daha oldu arkadaşlar. Şöyle ki şu kısımda hemen üst üste gelen yerlere dikkat ederek burayı şaşırmayalım çünkü. Trabzanımı yaptım en son, sonra sık iğneye geçtim. Sık iğneye geçtim. bir, iki, üç, dört, beş. altıncıyı yapacağım. Yani saymazsak şu kısım sanki son gibi duruyor. Hemen yukarıya çıkılabilir ve azaltılabilir. Buraya da mutlaka sık iğnemizi yapıyoruz. Azalma olmasın. Şimdi döndüm.
Hemen dibindekine değil. Bakın hizalıyorum. Bu bunun, bu da bunun. Şu kısmı. Şu hemen dibindeki değil. Şuraya hemen batıyorum. Birinci oldu, ikinci oldu. üç, dört, beş ve altı. Bu şekilde sayarak gidersek, şimdi trabzana geçiyorum. Şu kısımdan alıyorduk. Hem şaşırmayız hem e, görüntü açısından eksilme azalma olmaz. Bu şekilde şimdi hızlıca bir beyazın bitiş noktasına gelip turuncuya tekrar nasıl geçeceğiz onu göstereyim. Evet, ördüm geldim arkadaşlar. iki iki beyazı da bitirdik. Şimdi şuradan ipimi ne çok sıkacağım arkadaşlar, ne çok gevşek bırakacağım. Turuncuya direkt şöyle çekiyorum. Beyazı da şuradan çekiyorum. İki tane zincirle, sıkı olmasın zincirimiz. Hemen dönüp trabzanıma başlıyorum. Zaten o kısımlara sık iğne geçeceğiz. Düzgün dursun diye şu kenarlara en son. O yüzden o ip geçişleri hiç sıkıntı değil. Şimdi ben bu şekilde dediğim gibi istediğim sıraya ve santime gelene kadar öreceğim. Ve sizlere de hem santimin hem sıra sayısını bildireceğim. Sonra artık e, sona doğru yaklaşacağız. Şimdi hiçbir farklılık yok. Dediğim gibi sayılara dikkat edin. Şu kısım otuz yedi trabzan, bu kısım sık iğne kısmı altı. Kenarlardan artırma eksiltme yapmadan arada bir sayarak dikkatli şekilde ilerleyin. Sonra bitirdikten sonra diğer işlemlere geçeceğiz. Evet arkadaşlar, şöyle göstereyim. Bakın, istediğim boya gelene kadar bu şekilde ördüm. Toplam otuz iki sıra ördüm. Şu şekilde örüyorduk. Buralar altılı sık iğneli kısım. Diğer yerler otuz yedilik e, normal trabzanlı kısım. Ben toplam e, dediğim gibi tekrar sayıyorum. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı, yirmi sekiz, otuz, otuz iki. otuz iki sıra örmüşüm. Santim olarak söylüyorum hemen. Santim olarak otuz yedi. Hani şurası e, düz olmadığı için burayı da biraz eğimli şey yapıyoruz. Şöyle otuz yedi santim. Bence sıradan çok santime dikkat edin. E, otuz altı otuz yedi santim, e, en fazla otuz sekiz. Böyle çocuk beresinde uygun olacaktır. Çok küçükse eğer, yani bebek beresi öreceksiniz, örecekseniz mutlaka otuz yedi değil de şöyle Yine bence ölçerek yine daha mantıklı olur ama şu iki sıra fazla gelecektir bebek için. Hani bir iki yaşlar için. Ama bu gayet çocuk beresi için ideal. Bence beş altı, dört beş altı için gayet ideal. Ama yine de ölçerek yapmak en iyisi. Şimdi hemen artık turuncuyla işim yok. Turuncu ipimi şuradan kesiyorum ve kenara alıyorum. Şimdi ipler karıştı burada. Düzelttim hemen. Şimdi şu kısım düzgün dursun diye arkadaşlar. Yani beremizin alt kısmı olacak bu. Şöyle çevirdiğimiz kısım. Düzgün dursun diye şöyle bir sıkı bir iki zincir çekiyorum. Sık iğne geçeceğiz. Farklı bir şey değil. Şöyle boş bulduğum noktalara sık iğnemi yapacağım. Arkadan da şu turuncumu da gezdireyim. Onu da yok edeyim. Amaç şu geçiş noktalarındaki ipleri yok etmek. Düzgün durması açısından. Mesela baktınız bu kısım biraz size az geldi. Şu uzunluk kısmı şöyle yapıyoruz ya, katlayacağız. Burayı mesela uzatabilirsiniz. Ben şimdi bunu sonuna kadar öreceğim arkadaşlar. Bu ipleri yok edeceğim. Şöyle boşluklara bata bata gidiyorum. Bu şekilde sıranın sonuna kadar geleceğim. Sonra artık birleşimi yapacağız. Evet arkadaşlar, tüm sırayı geçtim. Şimdi artık iki kısmı birleştireceğim. Şimdi iki kısmı birleştirirken şurada katlama yapacağım için yine dikkat edelim, düz kısmı. Şu anda burası düz kısmı. Sık iğnelerden anlıyoruz. Düz kısmından birleştiriyorum. Çünkü çevirip katladığım zaman yine düz kısmı denk gelmeli bu kısma. Şimdi düz kısımdan aldığım ipimi şöyle karşılıklı gelecek şekilde kaydırma yöntemiyle birleştireceğim. Dikkat edeceğimiz noktalar, atıyorum hiçbir şey e, kaybolmasın arada. Her birine mutlaka batın.
İlmeklerin her birine mutlaka batılsın. Kaydırma yöntemi neydi? Şöyle karşılıklı alıyorum bakın. Buradan da direkt çekiyorum. Karşılıklı alıyorum, çekiyorum. Eğer kaydırma yapmazsanız, yani e, hiçbir atlama yapmazsanız bu düzgünce denk gelecektir. Çok sıkmıyoruz da. Bu şekilde şimdi sıranın sonuna kadar hızlıca gidip dönüyorum. Evet arkadaşlar, bakın son kısma kadar ördüm. Şimdi burada şu bir tane de şuraya yapıyorum. Bir tane şöyle sabitleyeyim. Zincir çekip ve ipimi şöyle büyük bir şekilde kesiyorum. Şöyle, şöyle burayı çünkü dikeceğiz. Bu kadar yeterli. Şimdi kestikten sonra şuradan çıkarıyorum. Evet. Ve şimdi plastik bir iğnem var. Onu geçiriyorum. Orayı dikeceğiz. Ve beremiz tamamlanmış olacak. Dikme işlemi de şöyle rastgele karşılıklı, aralıklı çok fazla olmasın tabi, sık olsun. Şöyle karşılıklı bir şekilde hemen dikiyorum. Bunu da sıkacağız. İpimizi sabitleyeceğiz ve beremizi bitirmiş olacağız. Dünyanın en kolay beresi olabilir. Yapın, dilerseniz satın, dilerseniz hediye gö- gönderin. Arkadaşınıza, eşinize, dostunuza, yeğenlerinize. Kış gelmeden rengarenk hazırlayabilirsiniz. Gerçekten çok kolay. Eğer e, yani gerçekten oturulduğu zaman bir iki saate çok kolay bitebilen bir model. Bu kısma dilerseniz pompon yapıp da dikebilirsiniz. Açıklamalar kısmına pompon nasıl yapılır videomu ekleyeceğim. Direkt tıkladığınız zaman kolayca izleyebilir, örebilirsiniz. E, pompon yapabilirsiniz. Dilerseniz hazır pomponlar satılıyor. Onlara da alıp dikebilirsiniz. Ya da benim gibi sade bir modelle de kullanabilirsiniz. Şimdi şöyle sıkıyorum. Sıktıktan sonra da şöyle ipimi sabitleyeceğim. Hemen şuradan da geçiriyorum. Sıkılığı kaybolmasın diye de dikkat ediyorum. Hatta biraz sanki açıldı gibi olsun, sonra hallederim onu. Şu birkaç yerden düğüm atın mutlaka. Ben bu kısımdan sonra şöyle ip fazlalık ipimi kesip tığımı alıyorum.
Ee, yakınıma ince tığımı almamışım. Burada ince tığla çalışırsanız çok daha güzel olur. Sonra bunu birkaç yerden görünmesin diye yok ediyorum. Siz daha fazla mutlaka ipinizi gezdirin. Ve şimdi artık ters çeviriyorum. Düzen, düz haline yani. Bakın şurası birleştirme noktasıydı. Hiçbir şekilde belli değil. Şurayı da katlıyorum. Ve beremizi bitirmiş oluyoruz. Bu şekilde de isterseniz ölçüsünü vermiş olayım. Yüksekliği on dokuz santim oldu. Tabi katlama şekline göre de değişir. Daha kalın, daha ince de katlanabilir. Şöyle eni de on dokuz katlayınca yirmi santim oluyor. Şu kısmını şey yapalım. Katlamadanki hali on yedi, on sekiz, on yedi santim diyelim. Sizler dilediğiniz uzunluğa arkadaşlar bere yaparken mutlaka soracaksınız ama en e, garantili iş ya deneyerek ya da mutlaka bir hazır beresi ya da bir şapkası vardır. Ona deneyerek e, boyunu ayarlamanız. Şimdiden yapacak arkadaşlara kolaylıklar dilerim. Gerçekten çok kolay bir model. Mutlaka yapın, örün, hediye edin e, derim. Şimdiden yapacak arkadaşlara kolaylıklar diliyorum. Mucize Yumak Instagram hesabımdan da takip edebilirsiniz. Orada da çok aktif paylaşımlar yapıyorum. Püf noktaları paylaşıyorum. Şimdiden yapacak olanlara kolay gelsin. Hoşçakalın.